Herkese merhaba. Bugün size ödemden bahsedeceğim. Ödem aslında bizim problemimiz. Bu tartıda artı bir iki kilo, eksi bir iki kiloyu gördüğümüz şey ödem miktarımız. Ödem hepimizde var. Çünkü bu bir dolaşım problemi. Yeterli miktarda hareket etmiyoruz, yeterli miktarda su tüketmiyoruz ve çok tuzlu besleniyoruz. Paketli gıdalar zaten acayip miktarda sodyum içeriyor ve Çin tuzu içeriyor. Şimdi birazcık ödemin içine girelim ve bu ödemden biz düzenli olarak nasıl kurtulacağız? Bunlardan bahsedelim. Öncelikle çok yeterli miktarda su içmemiz gerekiyor. Normalde benim kütlemle sizin kütleniz farklı. İkimiz aynı miktarda mı su içmemiz gerekiyor? Tabii ki hayır. Normalde kilogram çarpı sıfır nokta otuz beş içmeniz gereken su miktarıdır. Yani yüz kilo bir insanın üç buçuk litre içmesi, elli kilo bir insanın bir yedi yüz elli içmesi gibi bir hesap kitap var. Kilonuz azaldıkça içmeniz gereken su miktarınız da azalacaktır. Ödem bir dolaşım problemi, yani hareket azlığından oluşan bir şey aslında. Dokulara toksit su miktarları giriyor ve dokulara yeterli oksijen girmediği için sizin metabolizmanızda da bir yavaşlama oluyor. O yüzden de hareket miktarımızı arttırmamız lazım. Kardiyo ağırlıklı hareket etmemiz lazım. Bu yürüyüş olabilir, eliptik olabilir, e, interval tarzı, e, nabzınızı bir yükseltip düşürme olabilir, yüzme olabilir. Yani genel olarak tüm hareketimizi arttırmanızı tavsiye ederim. Su miktarımızı konuştuk. Kilogram çarpı sıfır nokta otuz beş içmemiz gereken su miktarı dedik. Ve en önemlisi tuzlu besleniyoruz. Biz maalesef her üç kişiden biri Türkiye'de hipertansiyon hastası. Yüksek tansiyon tuzla e, seyreden bir hastalık ve ilaçla tedavi edilen bir hastalık. Bu yüzden de bizim kullandığımız tuz miktarlarına çok dikkat etmemiz gerekiyor. Dünya Sağlık Örgütü beş gramı geçmeyin diyor ama bizde ortalama on sekiz gramlarda, yani neredeyse dört kat kadar fazla tuz tüketiyoruz. Bu da bizi hasta ediyor. Tuzun fazlası zaten vücutta ödem yapıyor biliyorsunuz. Turşu yediğinizde şişmeniz gibi ya da paketli gıda yedikten sonra karnınızın şişmesi gibi. O yüzden bunlara dikkat edebiliriz. Ödemi azaltan diğer şey de koyu yeşil yapraklı sebzeleri tüketmek. Yani semizotu, maydanoz, roka, tere, karalahana, ıspanak gibi sebzelerdeki sodyum potasyum miktarından dolayı, o dengeleme sisteminden dolayı bunlar vücudunuzdaki ödemleri atar. O yüzden bu detokslarına daha çok yeşil yapraklı sebzelere yer verirler, maydanoz saplarına yer verirler. Bunlara dikkat edebilirsiniz. Aynı zamanda ödemden uzaklaşmak için tabii ki karbonhidrat ve gluteni birazcık azaltmanız gerekiyor. Çünkü normalde aklınızda olsun bir gram karbonhidrat üç gram kadar su tutar. Yani dört gram yemiş kadar tartınızda bir artı olur. Diyetlerde de ilk haftalarda hızlı kilo vermenin sebebi aslında karbonhidratı birazcık zayıf vücuttaki o ödemi atmaktır. Yani şöyle diyebiliriz. Bir dilim ekmek yediğinizde yirmi beş gramdır ortalama. Toplam üç katı kadar yetmiş beş gram kadar su tutarsınız ve yüz gram kadar ekmek yemiş kadar tartınızda yükselme olur. O yüzden karbonhidratı da Kısıtladığınızda ödem miktarınızda düşme olacaktır. Bitki çayları, özellikle yeşil çay, beyaz çay ve ananaslı çaylar, çünkü ananasta bromelain dediğimiz bir etken madde vardır. Bu ananasın yemediğimiz sap kısmı bromelain diyoruz. Bunu eczanelerde hap olarak da satıyorlar. Bu çok güzel bir şekilde vücuttaki tüm toksit ödemi atar. Hatta bazı doktorlar işte estetik ameliyatlarından sonra o şişkinlikleri azaltması için bromelain haplarını verirler. Bu da vücudumuzdaki ödemi güzel bir şekilde atar ve yüksek antioksidan içerir. Bunlara dikkat ettiğinizde o vücudunuzdaki bir iki kilo, bazı kişilerde olan üç dört kilo kadar ödemler azalacaktır. Dolaşım problemleriniz azalacaktır. Bu da dokulara hücrelerin daha hızlı bir şekilde enerji elde etmesini, sizin daha aktif, daha zinde, daha enerjik hissetmenize sebebiyet verecektir. Ve unutmayın ki dokulara oksijen girdiğinde metabolizma hızlanır ve beta oksidasyon diyoruz biz buna, vücut yağ yakmaya başlar. Yani sizin ödem probleminiz varsa zaten metabolizmanız yavaş ve yağ yakma oranınız çok minimaldir. Ama ödem problemini çözerseniz metabolizmanızı hızlandırırsınız ve yağ yakımınızı maksimuma getirebilirsiniz. Ve diyet için de güzel bir başlangıç olabilir. Kısaca bu şekilde özetleyebiliriz.